Adana'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümünde gerçekleştirilen yarım maraton halk ve çocuk koşusu yoğun katılım ve coşkuyla yapıldı. Sporculara hitap eden Başkan Zeydan Karalar, Adana'nın kurtuluşunun hem Adana hem de Türkiye için çok önemli bir dönüm noktası olduğunu vurguladı ve kurtuluş tarihini anlattı.
Gelip geçecekler. Onların önündeki öncü araca
Her yıl ilginin giderek arttığı bu yılda dört bine yakın rekor katılımın yaşandığı Adana, on beşinci Uluslararası Kurtuluş Yarım Maratonu ve Halk Koşusu, on bin yirmi bir bin Halk ve Çocuk Koşusu Fuzuli Caddesi'nde başladı. Türkiye'de ve dünyada yılın ilk yarım maratonu olma özelliği taşıyan koşunun startına Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı, Gençlik ve Spor İl Müdürü Muzaffer Çintimar, Türkiye Atletizm Federasyonu Başkan Vekili Nihat Bağcı, Türkiye Atletizm Federasyonu As Başkanları Özgür Ulupınar, Abdullah Yılmaz, Mehmet Münir Cura, siyasiler, basın mensupları ve Adanalılar katıldı.
Teşekkürler. Harika.
Maraton on bin koşusuyla saat dokuzda başlarken yarışacak sporcular güne koşu öncesi ısınarak başladı. Yine koşucular için ısınma, soğuma ve fizyoterapi alanları, su standları, müzik ve alkış istasyonları oluşturuldu. Tarihi ve sporu bir araya getiren dev organizasyonun güzergahı ise kentin tarihi ve turistik güzelliklerinin görüleceği şekilde belirlendi. Koşuculara keyifli parkur deneyimi yaşatmak için Adana Büyükşehir Belediye Bandosu da koşuya müzikleriyle renk kattı. Halk ve çocuk koşusu için katılımcılar yerini aldı. Başkan Zeydan Karalar'ın da bir süre eşlik ettiği halk ve çocuk koşusu neşe içerisinde koşuldu. on bin K koşusunun öncesi sporculara hitap eden Başkan Zeydan Karalar, Adana'nın kurtuluşunun hem Adana hem de Türkiye için çok önemli bir dönüm noktası olduğunu vurguladı ve kurtuluş tarihini anlattı.
Milli mücadelede sadece bölgeyi kurtarmıyor. Aynı zamanda Cumhuriyet'in kuruluşuna harç döküyor. İlk mücadele Adana'da başlar. Milli mücadele hissini Atatürk'e Adana verir. Barış Antlaşması'na buradaki mücadelenin kazanmasından ötürü Fransızları anlaşmaya zorlar. Dolayısıyla yeni Cumhuriyet'in, yeni devletin tanınmasında da önemli katkı koyar.
Düşünün, milli mücadelede sadece Güney cephesinde ve Ege cephesinde savaş vardır. Ve ilk kazanılan mücadele bu bölgededir. Dolayısıyla burada mücadele kazanılınca Ege'ye de buradan askeri güç gider. Bu kadar önemlidir Adana'nın kurtuluşu. Adana'nın kurtuluşu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında önemli katkısı olduğu için bir Adanalı olarak buradan onur gurur duyuyoruz. Ve tabii ki her yıl biraz daha artan sayıda katılımınız bizi mutlu ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Başarılar diliyoruz. Her sene centilmence bir yarış oluyor. Sorunsuz, Acıbadem'in eşliğinde, sağlıkçıların eşliğinde her türlü hizmetiniz bizden. Yine bekleriz. beş Ocak iki bin yirmi altıda yine bekleriz arkadaşlar. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
İki, bir.